Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bendeniz, 4 numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyerek 2 birincilik elde etti. Ormancı Bey, 8 numara, son yarışlarında sürekli olarak ilk 3'te yer alarak formunu koruduğunu gösterdi. Mavi Şafak, 6 numara, son yarışında mesafe avantajını iyi kullanarak birincilik elde etti. Doruk'un Ayazı, 1 numara, Jockey'nin katkısıyla son yarışında iyi bir derece elde etti. Gül Asya, 5 numara, son yarışında pist koşullarına uyum sağlayarak iyi bir derece yaptı. Cemre Ateşi, 1 numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyerek üst sıralarda yer aldı. Frapan, 3 numara, önceki yarışlarında iyi bir çıkış yakalayarak dikkat çekti. Meymene, 4 numara, mesafe avantajını iyi kullanarak başarılı sonuçlar elde edebilir. Ahu Ata, 5 numara, Jockey'nin katkısıyla yarışta öne çıkabilir. Çöl Kraliçesi, 9 numara, pist tercihi bu yarışta avantaj sağlayabilir. Mürekkep Yürek, 9 numara, son yarışlarında gösterdiği istikrarlı performans ve kazandığı yarışlar, bu atın güçlü bir aday olduğunu gösteriyor. Akmeriç, 1 numara, Jockey'nin tecrübesi ve atın önceki yarışlardaki dereceleri, bu yarışta da iddialı olabileceğini gösteriyor.
Father Ilan.
2 numara, kısa süre önce koşmuş olması ve mesafeye olan uyumu, bu yarışta avantaj sağlayabilir. Durusu Bey'i, 5 numara, son yarışlardaki çıkış hızı ve performansı, bu yarışta da etkili olabileceğini gösteriyor.
Bal Burfin.
6 numara, pist tercihi ve önceki yarışlardaki dereceleri, bu yarışta da iyi bir performans sergileyebileceğini işaret ediyor. Kızgın Yürek, 4 numara, son yarışında kazandığı mesafede koşacak olması, bu yarışta da avantaj sağlayabilir. Herkhan Star, 1 numara, son yarışlarında kısa mesafelerde iyi dereceler elde etti. Bu da çıkış hızını ve mesafe avantajını gösteriyor. Nevacan, 5 numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergiledi. Özellikle 2000 metre üzerindeki mesafelerde başarılı.
Rainies.
4 numara, genç yaşına rağmen etkileyici bir performans sergiliyor. Özellikle son yarışlarında formda görünüyor.
Runes.
2 numara, jokey katkısı ve önceki yarışlardaki dereceleri, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor.
September.
6 numara, daha önceki yarışlarda uzun mesafelerde iyi dereceler elde etti. Bu da mesafe avantajını gösteriyor.
Bewitched.
3 numara, yüksek handikap puanı ve kısa süre önce yarışmış olması, formda olduğunu gösteriyor.
Alasser.
2 numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergiledi ve sentetik pistte iyi sonuçlar alabilir.
Il Postino.
5 numara, kısa mesafelerdeki başarısı ve jokeyinin tecrübesiyle dikkat çekiyor. Parima, 6 numara, sentetik pistteki geçmiş performansı ve mesafe uyumu ile öne çıkıyor.
Firewood.
1 numara, yüksek handikap puanı ve son yarışlardaki formu ile güçlü bir aday.
Dr. Powers.
3 numara, son yarışında elde ettiği birincilikle formda olduğunu gösterdi. Asra İnat, 5 numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyen bu at, sürekli ilk 4'te yer alarak güven veriyor.
By Derwo.
6 numara, son yarışında ikinci sırayı alarak formda olduğunu gösterdi. Bu yarışta da iddialı olabilir.
Blaze Thunder.
1 numara, yüksek handikap puanı ve tecrübeli jokeyi ile dikkat çekiyor. Uzun aradan sonra pistte.
Trust My Speed.
15 numara, son yarışında iyi bir derece elde etti, mesafe avantajını kullanabilir.
Dragon Bora.
2 numara, güçlü jokeyi ve son yarışlarındaki dereceleriyle bu mesafede etkili olabilir.
Last Symphony.
1 numara, son yarışlarında farklı pistlerde iyi dereceler elde etti. Bu da çok yönlülüğünü gösteriyor. Esatım, 2 numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergiledi, bu da güven veriyor. Vermiturex, 3 numara, uzun mesafelerdeki başarısı ve jokey uyumu dikkat çekici.
Invincible Khan.
4 numara, son yarışlarında sürekli olarak üst sıralarda yer aldı. Bu da formda olduğunu gösteriyor. Arkadopolis, 5 numara, sürekli olarak ilk 3'te yer alması, istikrarlı bir performans sergilediğini gösteriyor.
Luminous.
6 numara, son yarışında iyi bir derece elde etti, bu da formunun yükseldiğini gösteriyor.
Edgar.
2 numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyen bu at, güçlü bir jokeyle yarışacak.
Make a Fire.
3 numara, son yarışında kısa mesafede etkili bir performans gösterdi. Bu mesafede de başarılı olabilir.
Marcus.
5 numara, son yarışında uzun mesafede kazandı, bu mesafede de iyi bir performans sergileyebilir.
Perfect Player.
4 numara, 1500 metrede daha önce kazandı, bu mesafede tekrar başarılı olabilir.
Captain Fantastic.
1 numara, yüksek handikap puanına sahip, bu avantajını kullanabilir.
Mr. Chino.
9 numara, uzun bir aradan sonra yarışacak olsa da, geçmişteki başarıları dikkat çekici.
Mahmut Usta, 9 numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyerek 2 birincilik elde etti. Bu da onun formda olduğunu gösteriyor. Iwo Jima, 7 numara, daha önce 2100 metrede birincilik elde etmiş olması, bu mesafede avantaj sağlayabilir. Karakurt Bey'i, 8 numara, son yarışlarında mesafe ve pist değişikliklerine rağmen iyi dereceler elde etti. Bu da adaptasyon yeteneğini gösteriyor. FIŞ FIŞ, 4 numara, son yarışında 2100 metrede birincilik alması, bu mesafede güçlü olduğunu kanıtlıyor. Hırsın Ateşi, 6 numara, daha önce 2100 metrede iyi dereceler elde etmiş olması, bu mesafede potansiyelini ortaya koyabilir. Torhan Tay, 2 numara, son yarışlarında sürekli olarak ilk 3'te yer alması, istikrarlı bir performans sergilediğini gösteriyor.
Cloudy Times.
1 numara, daha önceki 2000 metre yarışlarında iyi dereceler elde etti, mesafe avantajı var.
Eagle Khan.
2 numara, son yarışında 2000 metrede ikinci oldu, bu mesafede istikrarlı. Brunom, 3 numara, son yarışlarında üst sıralarda yer aldı, formda bir dönem geçiriyor.
Castleton.
4 numara, son yarışında 1800 metrede 3. oldu, mesafeye uyum sağlayabilir. Kayıl'ın, 5 numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergiledi, dikkat çekiyor.
Lord of the Wolf.
6 numara, son yarışında 3. oldu, formunu koruyor.